Sıra dışı bir fonksiyon sorusu çözeceğim şimdi sizlere. Tanımlı olduğu aralıkta f fx eşit x kare eksi x artı bir fonksiyonu birebir olduğuna göre f sıfır kaçtır? Ee, fonksiyonu şöyle başlayabiliriz. X yerine fx yazarak başlayabiliriz. X yerine fx yazarsam ne olacak fonksiyonum? F'in içinde fx şu şekilde bir fonksiyonum oldu arkadaşlar. Yani şöyle yaptım. Bunun yerine fx yazdım. X yerine. Karşı tarafta da fx gördüğüm yere yine x gördüğüm yere fx yazacağım. Fx artı bir. Şimdi şunu biliyorum arkadaşlar. X içinde fx burada verildiği için ben şöyle yazabilirim bu kısmın yerine. X kare eksi x artı bir eşittir f kare x eksi fx artı bir yazabilirim. X yerine sıfır dediği için x yerine bir sıfır yazalım. Ne gelecek? sıfır yazarsam arkadaşlar buradan f bir geliyor. Eşittir f sıfırın karesi eksi f sıfır artı bir. Şimdi benim bir de ne bulmam lazım f sıfır bulmam için? f biri bulmam lazım. Bir de x yerine arkadaşlar bir yazalım. bir yazarsam ne olacak? Yine f bir eşit. X yerine bir yazarsam eşittir f birin f birin karesi eksi f bir artı bir. Şuradaki e, şuradaki f biri diğer tarafa atalım. F kare bir eksi iki f bir artı bir eşit sıfır. Bunun da e, tam kareden f birin eksi bir parantez karesi olduğunu görebiliriz. Buradan f bir eşit arkadaşlar bir geldi. Şimdi götürelim bu f biri. Şurada yerine yazalım arkadaşlar. F bir yerine bir yazarsam ne olacak? bir eşittir f kare sıfır eksi f sıfır artı bir. Bu birler birbirini götürecek. Sonra ne olacak? F sıfır parantezini alırsam f sıfır çarpı f sıfır eksi bir eşittir sıfır. Buradan f sıfır eşittir sıfır ve f sıfır eşittir bir sonuçları geliyor. Hangisini kabul edelim? Sırayla deneyecek olursak arkadaşlar burada f sıfır, fx yani f sıfır x yerine sıfır olursa burada bakın nasıl bir sonuç çıkıyor. Şunun sonucu sıfır olursa f sıfır eşittir bir geldi. E, f sıfırı biz sıfır olarak kabul ettik ama bir geldi. Bu bir çelişki olduğu için f sıfırın değeri bir olacak arkadaşlar. Sorumuz bu şekildeydi. Hepinize iyi çalışmalar.